Akvaryumda, adı gibi akvaryum gibi. Suyun içi berrak mı berrak, kristal mi kristal. Suyun içindeki bitkileri, balıkları, yosunları sayabiliyorsunuz. Hiçbir pürüz yok, hiçbir pislik yok. Bakar mısınız? Çarşaf gibi denir ya, işte çarşaf gibi tabiri tam da buraya uygun. Şeffaf mı şeffaf suyun içerisinde yüzlerce yıldan beridir varlığını sürdüren yosunlar, endemik bitkiler ve değişik değişik su canlıları yaşam sürüyor. Kefalleri görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Dünyanın en ilginç canlıları burası koruma altında olduğundan dolayı burada, bu nehirde, Kadın Azmağı'nda yaşamaya devam ediyorlar. Çevresinde birbirinden güzel bitkileri görüyoruz, doğal oluşumları görüyoruz, canlıları görüyoruz. Adeta bir cennet diyebiliriz burası için. Burası akvaryum olarak isimlendiriliyor. Çünkü suyun dibi tamamen gözler önüne seriliyor. Yeşillere bakar mısınız? Turkuaza bakar mısınız? Gerçekten şahane. İçindeki balıklar da tabii burada balık tutmak yasak olduğundan dolayı balıkları da net bir şekilde koca koca olmuşlar artık görebiliyoruz. O kadar besili ki balıklar. Hayran kalmamak elde değil. Yaklaşık iki kilometre uzunluğunda Akyaka'daki Kadın Azmağı ama tekneler belli bir noktasına kadar gidebiliyorlar. Yaklaşık bir kilometrelik alanda gezilerini yapabiliyorlar. Tam bir tabiat harikası, tam bir yaratılış harikası. Hiç kimseciklerin bakın olmadığı, yüzmediği, suyu kirletmediği bir bölge. Sadece böyle ufak teknelerle giriş yapılabiliyor. Büyük teknelerin girmesi de yasak. Çok güzel. Çok çok güzel. Antik çağlardan beridir var olan bir güzellik burası. Ve tabii burada bölgede, çevrede yerleşim izleri de yüzlerce, binlerce yıl öncesine gidiyor.
Çok güzel orada yavru ördekler var.
Ah, bebek ördek annesini kaybetmiş.
Götürelim onu.
He tamam, buldu orada. Aferin ona. Ah, bizimle yarışıyor. Bizimle yarışıyor. Çok güzel bir görüntü oldu. Bütün bu güzellikleri sosyal medyada da paylaşacağız. Hemen bizi sosyal medyadan da takip edebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Facebook adresimiz Facebook slash dünyayı geziyorum. Twitter ve Instagram adreslerimiz ise Dünyayı Geziyor. Bu arada sağ ve sol tarafa baktığım zaman bir tarafımda Ege Denizi, ortada Azmak ve hemen sağ tarafımda da bu manzaraya karşı kurulmuş evler. Burada yaşayanlar gerçekten çok şanslılar. Hem Azmak hem de Ege Denizi manzarasına karşı oturuyorlar. Paha biçilemez bir manzaraya, mükemmel görüntülere sahipler. Arkada da sırtlarını Dağlara, ormanlara dayamışlar. Mavinin ve yeşilin en güzel tonu ve buluşması Azmak'ta, Ula'da çıkıyor karşımıza. Dağların, Azmak'ın çevresindeki çalılıkların, içindeki yosunların uyumu ve nehre kattığı güzellik tek kelimeyle olağanüstü. Dünyanın en berrak sularından bu sular. İçilebildiği söylenen Azmak'ın suyunun da çok şifalı olduğunu duyuyoruz. Biz suyunu içmiyoruz ama manzaranın tadını bol bol çıkarıyoruz.